Kendi gemilerini yakan komutan. Emevilerin ünlü komutanı Tarık bin Ziyad, yedi yüz on bir yılında İspanya seferine görevlendirildi. yedi bin kişilik ordusuyla Cebelitarık Boğazı'nı geçen Tarık, İspanya'ya ayak bastığında işler istediği gibi gitmedi. Tarık ve askerleri karaya ayak bastıklarında İspanya kralının yüz bin kişilik bir ordu hazırladığı ve saldırıya geçeceği söylentisi ordu içinde paniğe yol açtı. Askerlerinin korktuğunu gören Tarık, tüm ordusunu yüksek bir tepeye çıkardı. Sahilde bıraktığı birkaç askerine tüm gemilerin yakılmasını söyleyen Tarık, askerleriyle birlikte bulunduğu tepeden gemilerin alev alev yanışını izledi ve tarihe geçen o sözleri söyledi. Gördüğünüz gibi artık geriye dönüşümüzün bir yolu yok. Gemileri yaktık. Ya gelen İspanyollarla savaşıp ilerleriz ya da ölürüz. Ona göre savaşın. Ve bu motivasyonun ardından İslam ordusu İspanya'yı fetheder ve bizlere gemileri yakmak deyimini miras bırakır.